Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, şimdi T V yüz son dönemde önemli transferler yaptı biliyorsunuz. Uğur Dündar, Erdoğan Aktaş, Ertuğrul Özkök, Barış Yarkadaş, Gürkan Hacır ve siz. Duygularınızı alalım hemen, düşüncelerinizi.
Çok heyecanlıyım. Ee, bir şey inşa ediyoruz hep birlikte. Ee, çok anlamlı. Yani o, o her zaman yenilik zaten öyle bir şey. İnsanın kendisinin en iyi versiyonuna ulaşması için büyük bir motivasyon. Ee, elbette birbirimizden de çok güç alıyoruz. Bu isimlerin her biri birbirini çok güçlendiren isimler. Çok iyi olacak diye düşünüyorum. Çok ümit varım, umutluyum.
Evet.
Keyfim yerinde.
Çok güzel. Peki, e, şey sorayım. Şimdi, e, T V yüze geldiniz. Ana haberde bir, e, değişiklik olacak mı? Kimlerin sesi olacak T V yüz ana haber? E, aklınızda böyle planladığınız bir şeyler var mı? Öğrenmek isteriz.
Elbette var. Var ki geldik. <laughs> e, çok şey değişecek. E, bir kere yüzde yüz halkın sesi olacak burası. Yani başrolde e, bu ülkenin bütün insanları var. Biz yokuz. Yani burada bu stüdyoda başrolde ben olmayacağım ana haberde. Başrol e, sokaktaki insan olacak. E, onların gözünün içine bakabilmek için, e, yüzüne bakabilmek için daha doğrusu hakikatin gözünün içine bakmaya çalışacağız. Yüzde yüz onların sesi olacağız. E, sustuklarını da buradan söyleyeceğiz. Belki günlük hayatta nefes almaya izni olmayanlar burada kükreyebilecek bu bülten sayesinde. E, zaten baştan beri benim amacım bu. Yani benim ekranda olma amacım bu. E, onu daha da pekiştirecek işler yapacağız diye düşünüyorum.
Harika. Peki ne zaman başlayacaksınız? E, ve, e, başladığınız zaman bir sürpriz, bir haber dosyası bizi bekliyor mu acaba?
Elbette birden fazla sürpriz bekleyecek. on altı Ocak kısmetse başlıyoruz.
Harika. E, son olarak da, e, şunu sorabilirim. E, anchorwoman dönemi, e, midir? Yani önceden hep anchorman dönemiydi sanki. Sanki sizinle birlikte böyle bir anchorwoman dönemi başladı gibi düşünüyoruz ama, e, bunu devam ettirecek misiniz? Çoğalıyor mu kadınlar acaba haber spikerliğinde? Sizi yakalamışken sormak istedik.
Kadınlar haber spikerliğinde her zaman vardı. Her zaman da çok iyi icra ettiler işlerini. Belki e, iddialarını daha da arttırıyorlar diyebilirim. Dönem zaten dönem ruhu gereği, yani artık yirmi birinci yüzyılın bu döneminde kadın gücüne, kadın esnekliğine, kadın yaratıcılığına, kadın e, empatisine, halden anlama diyebiliriz ona, e, pratikliğine, e, çözüm odaklılığına daha çok ihtiyaç var. Yani artık e, fiziki güçten ziyade kadının o zaten doğası gereği, e, doğasından gelen bir takım artılarının çok önde olduğu, ön planda olduğu, olacağı bir dönem. E, esneklik, adaptasyon, e, dediğim gibi yaratıcılık, e, çözüm, bütün bunlar var. E, dolayısıyla kadının katkısı daha da çok olacaktır diye düşünüyorum bundan sonrası için. E, iddiasını da daha da arttıracaktır diye düşünüyorum ekranda kadın.